Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle güzel değişik bir haroşalı model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz gördüğünüz gibi kendinden kabartmalı ve çok güzel gözüken bir model arkadaşlar. Her tarz örgülerinizde kullanabileceğiniz bir model. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Modelim ön yüzden ilerleyen bir model arkadaşlar. Modelimin ipini simli angoraya ve 3 numara şişle ördüm. İster lastikli ister lastiksiz kullanabilirsiniz. Lastiksiz görünümü bu şekilde arkadaşlar. İstediğiniz tarz lastiğin üzerine de başlayabilirsiniz. Modelim 9 ilmek ve katları artı 2 artı kenar ilmeklerinden oluşuyor. Ben şöyle normal kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şişle size iki model üzerinden anlatım yapacağım. Şöyle iki modeli başladım. Bir sıra düz olarak gittim. Ön yüzüme haroşa çizgisi oluşturdum. Hemen modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz. İki düzümün arkasından hemen bir doluyorum. Bir sola kesim. Arkadaşlar bu kesiminiz ilmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir. Benim ilmeklerim düz olduğu için çevirme yapmıyorum. Bir sola kesim yaptıktan sonra 5 tane ters örüyorum. Şimdi ikinci modelime başlıyorum. 2 düz, bir doladım, bir sola kesim yapıyorum. 5 tane ters. Şimdi model bütünlüğünü sağlaması açısından arkadaşlar artı 2 ilmek demiştik. Artı 2 ilmekteki amacımız şu modelimizin arkasındaki düz görünümü sağlamak ve modelin düzgün durması için. Şimdi artı 2 kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Modelimizin arka sırasında bir işlemimiz yok arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Ön yüzde ters ördüğümüz ilmeklerimiz haroşa olarak düşecek. Bu şekilde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz, sabit düz ilmeğimiz. Şimdi burada iki düzümüzden sonra bir ajur yapmıştık. Ajurlarımız hep aynı yerde kalacak arkadaşlar. Tekrar bir doladım. Bir tane düz. Düzümü bu sefer arttırmanın iç tarafına aldım. Arttırma ve kesmenin ortasına alıyorum ilmeklerimi. Şimdi hemen bir sola kesim.
Burada ilmeğim 4 tane kaldı. 4 tane ters. Şimdi tekrar 2 düz, bir doladım, bir düz ördüm. Bir önceki ajurumuzu düz yapıyoruz. Bir sola kesim, 4 tane ters. Devam ilmeklerimi de örüyorum. 2 düz ve kenar ilmeğimle sıramı tamamlamış oldum. Yine ön yüzdeyiz arkadaşlar. 3. ön yüz sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz sabit ilmeğimi ördüm. Burada iki düzümün arkasından hemen bir arttırma yapıyorum. Burada 2 tane düzüm oluştu arttırmamdan sonra. 2 düzümü ördükten sonra bir sola kesim yapıyorum ve 3 tane ters. Bu terslerimi arka yüzde de ters ördüğüm için haroşa olarak düşüyor arkadaşlar ön tarafa. Şimdi ikinci modelimdeyim. 2 düz, bir doladım. Tekrar 2 düz örüyorum. Bir sola kesim yapıyorum ve 3 tane ters. 2 düz, bir kenar ilmeğimle bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, dördüncü ön yüz sırasındayız. Modelime devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz. 2 düzümden sonra bir doladım. 1, 2, 3 tane düz. Burada artık 3 tane düzüm oluştu. Hemen bir sola kesimi yapıyorum. Ve burada 2 tane ilmeğim kaldı. Şu şekilde bir modelim arkadaşlar. Tekrar 2 düz, bir doladım. 3 tane düz. 3 düzümün arkasından bir sola kesim yapıyorum. 2 ters, 2 düz, kenar ilmeğimle dördüncü sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Şimdi arkadaşlar modelim iki bölümden oluşuyor. Bu ilk bölümün son sırasını yapıyorum. Daha sonra ilmeğimi ters çevirerek modeli ters çevirerek modelin bütünlüğünü sağlayacağım. Kenar ilmeğimi örmeden aldığım iki tane düz. Burada 5 tane ajur olana kadar modelimiz aynı şekilde devam edecek. Şimdi burada 4 yaptık. Son ajurumu da yapıyorum. Bu şekilde 5 tane ve burada da 2, 3, 4 tane düz ilmeğim oldu. Hemen bir sola kesim yapıyorum ve bir tane ters ilmeğim kaldı arkadaşlar. Bu ilk bölümümün son sırası. İkinci modelime geçtim. 2 tane düz, bir doladım.
Arada 4 tane düzüm var. Bir sola kesim, bir ters, 2 tane düz, kenar ilmeğimle modelimin ilk bölümünü bu şekilde tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, modelimizin ilk bölümü görünümü bu şekilde. Şimdi modelimi ters tarafa çevireceğim. Haroşa kısmı ön tarafa gelecek. Ajurlu kısmı artık arka tarafa gelecek. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. 2 tane düz. Sabit ilmeğimiz devam ediyor arkadaşlar. Bu düz ilmeklerimiz sürekli ilk başta olacak. Şimdi burada ne yapmışız? En önce ajurumuzu yapmışız. Buraya 5 tane ters örüyorum. Ajurlu haroşalı kısmı ön tarafa aldım. 2, 4, 5 tane haroşa. Şu şekilde. Şimdi burada arkadaşlar kesimim yönü değiştiriyorum. Şöyle ilmeklerimi değiştirerek bir sağ kesim yapacağım haroşalarımdan hemen sonra. Ve bir doladım. İlmeğimin yer değiştirmesi bu şekilde. Doladıktan hemen sonra ikinci modelime geçtim. 2 tane düz, 5 tane ters, 5 tersimden sonra ilmeklerimi değiştirerek sağ kesim yapıyorum. Bu ilmek kesimlerimiz arkadaşlar yönlerine göre, ilmeklerimizin yönlerine göre değişiklik gösterecektir. Şu şekilde bir sağ kesim yaptım. Hemen bir doladım ve iki sabit ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimle ikinci bölümün ilk sırasını tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyiz. Modelime devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz. İki düzümün arkasından haroşayı ön tarafa almıştık. Şimdi burada 4 tane ters öreceğim. 4 tane ters. İlmeklerimi değiştirerek bir sağ kesim yapıyorum. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir arkadaşlar. Ve bir tane düz. Ajurumuz hep bu iki tane düz örgümüzün yanında olacak arkadaşlar. Bunu karıştırmayalım. Bir düzümü ördükten sonra bir tane doladım. İkinci modelime geçiyorum. 2 düz, 4 ters. Hemen bir sağ kesim yapıyorum. Bir tane düz, bir doladım. 2 düz ve kenar ilmeğimle bu sıramı da tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyiz. Modelimize devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz. Şimdi burada 3 tane ters, Hemen bir sağ kesim yapıyorum. 2 düz, bir doladım. İkinci modelimin düzünü ördüm. 2 düz, 3 tane ters. Hemen burada bir sağ kesim yapıyorum. 2 düz, bir doladım. 2 düz ve kenar ilmeğimle bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, modelimin şimdilik görüntüsü bu şekilde ve modelime devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz, 2 tane ters, bir sağ kesim yapıyorum. 1, 2, 3 tane düz. Bir doladım. Tekrar 2 düz ördüm. 2 ters, bir sağ kesim yapıyorum. 3 düz, bir doladım. 2 düz ve kenar ilmeğim. Evet arkadaşlar, modelimin son sırasına geldim. Modelim oluşmaya başladı arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. 2 tane düz. Burada bir tane tersim kaldı artık. Hemen bir sağ kesim yapıyorum. 4 tane düz. Bir doladım. 2 düz, bir ters. Hemen bir sağ kesim. 4 tane düz. Bir doladım. 2 düz ve kenar ilmeği. Modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir tane modelimin görünümü bu şekilde. Oldukça güzel duruyor. Kendinden kabartmalı bir modelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplama yapmıyor. Altına lastiksiz de yapabilirsiniz. Şöyle angora iple gördüğünüz gibi duruşu bu şekilde. Normal kalınlıkta bir iple bir tane modelimin görünüşü bu şekilde. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest, Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.